Karısı için, sevgilisi için elini cebine atabilen erkekler. Ucuz hediyelerden hoşlanmıyorum açıkçası. Hediyeleri önemli benim için. Pahalı hediyelerden hoşlanıyorum.
Şu an.
İşte.
Bir dakika, nereye, evde ne vereceksin?
<laughs> Evime gelmeni istedim sadece, seni misafir etmek istedim. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Selam.
Ne haber?
İyi. Senden?
Benden de iyidir.
Ne yapıyorsun?
Sana ulaşmak için buralara kadar geldim, artık yoruldum, hani böyle konuşmaya takatim kalmadı.
Ya.
Neden evin bu kadar uzakta?
<laughs> Yani bilmiyorum, bir kere taşındım işte.
Keşke taşınmasaydın.
<laughs> Artık çok geç.
Burcun neydi ya senin?
Ben yengeç burcuyum. Sen neydin?
İkizler ben.
İkizler.
Biliyor musun yengeç burcunun şeyini?
Aa, evet.
Neymiş?
<laughs> Ya genellikle şey oluyorlar, sakin olurlar.
Yok, o değil.
Ne?
Yengeç burcunun özelliği var bir. Belirgin bir özelliği var.
Hayır. Ne? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Hayır.
Cidden bilmiyor musun?
<laughs>
Yani ben yatakta iyiler diye duydum hani, ama bunu astrolojiler diyor, ben demiyorum.
Ha, anladım.
Yani ben öyle şeyleri pek şey yapmam.
Bilmiyorum artık.
Öyle mi peki? Var mı bu şeyin doğruluğu var mı?
<laughs> Ya bilmiyorum artık. Belki vardır yani. <laughs> Denemeden bilir.
Anlıyorum.
Ne yapmak istersin?
Em, bir şeyler yiyelim. Bilmem, bir şeyler içebiliriz.
Müzik dinleyelim. Bir mekana gidelim, canlı müzik.
Olabilir.
Hem yemek yeriz, hem bir şeyler içeriz.
Aynen. Aynen. Olur.
Bu ortamlarda içki story atıyorsun. Hani işte yolda story, yemek yerken story, içki içerken gene story, çay içerken gene hep story hem neden?
Yani
Ya Allah aşkına, bizim yetiştiğimiz kültürde böyle bir şey var mı?
Story üzerine kurulu.
<laughs> hiç açmıyorum ki. <laughs>
Genelde hep alkol değil mi?
Yani genellikle ya işte
Para da yanmaz yok alkol içme yani.
seviyorum alkolü.
Tek mi içiyorsun?
Yani arkadaşlarımla aynen.
Arkadaşlarınla.
Seviyorum yani. Öyle.
Hoşuna giden erkek tipi.
<clears throat> Hoşuma giden erkek tipi genellikle böyle esmer, buğday tenli, sonrasında böyle işte kirli sakallı, uzun saçlı.
<laughs> Bu benim, bu benim oğlum zaten.
<laughs> Öyle olmasaydı zaten şu an seninle görüşüyorum.
<laughs> Deli, ben de diyorum bu ne anlatıyor? Davranış olarak veya karakter olarak
Karakter olarak böyle beyefendi, ağırbaşlı, elit, karısı için sevgilisi için elini cebine atabilen erkekler, kadını mutlu etmeyi bilen erkekler. Bu şekilde.
ne tür hediyelerden hoşlanırsın?
Ben genellikle böyle yani ucuz hediyelerden hoşlanmıyorum açıkçası. Yani ucuz küçük hediyeleri sevmiyorum. Genellikle böyle pahalı benim için fiyatı önemli.
Hı hı.
Genellikle yani değeri önemli benim için. Pahalı hediyelerden hoşlanıyorum. Böyle kolye işte tek taş yüzük olabilir mesela.
Yani seninle sevgili olacak kişinin bayağı beğenince, bayağı eğlenceli yapması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet. Peki sen ne verebiliyorsun karşı tarafa? Yatak performansı.
O pis vücudunun altında yatıyorsam, seni sevdiğimden değil herhalde. Seninle yaşıyorsam bedelini ödeyeceksin.
Orospu.
Sen her erkeğe mi böylesin?
Nasıl?
Yani her erkekle buluşunca sana bir hediye alıyor mu? Genelde alıyor anladığım kadarıyla.
Şöyle aa,
Ha?
yani genellikle evet alıyorlar.
Güzel.
Ama kimse kolye almamıştı bana bu kadar zaman. <laughs>
Ne alıyorlar daha çok?
Genellikle böyle makyaj malzemesine çok düşkünüm. Makyaj malzemesi alıyorlar.
Onu alırım.
Aynen ayakkabıya çok düşkünüm.
Alırım.
Ayakkabı. Teşekkür ederim. Düşünmen yeterli.
Almayayım o zaman. Düşmem yetiyorsa.
Alacak mısın almayacak mısın yani?
Alayım. Yani sanki şu an ben şey yani hani ben sana almaya teklif ediyormuşum zorla da istiyorsan alayım diyorum ben sana sadece.
Hiçbir kadın hayır diyemez yani. <clears throat> İsterim tabii ki yani.
Demo.
Neden istemeyeyim yani.
Ama bunu hak etmen lazım.
Ne yapmam lazım?
Ne yapman lazım bunu da sen düşün. Bana ne verebilirsin? Şu an.
Neyi verebilirim işte.
Bir dakika, evde ne vereceksin? <laughs> Evde ne vereceksin?
<laughs> Ya kahve verecek değilim herhalde sadece. <laughs> Kahve mi verecek değilim.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ben şu andan bahsediyorum.
Ne istersen veririm.
Ama senin, benim, ben istediğimi alırım. Önemli değil.
Şu anda
Evet.
<laughs> öpebilirim seni.
Öp.
Öpeyim mi?
Ah ya.
Alacağınlık mısın söz?
Söz veriyorum alacağım.
Tamam öpeyim.
Bu kadar. Ben buna tek taş vermem.
Ya.
Veremeyeceğim gerizekalı buluyorsan.
Lan o görüntüleri niye vermiyor? He?
Burcu.
Müzikten çıktıktan sonra da gidebiliriz. Lafını böldüm, kusura bakma.
İlla o eve gidilecek yani, anladın mı? Neden bu kadar eve gitmemizi istiyorsun peki?
<laughs>
Şirketin var.
Hayır, onunla ne alakası var?
Neden dolayı peki?
Yani evime gelmeni istedim, sadece seni misafir etmek istedim.
Teşekkür ederim düşman. Ben seni misafir ederim başka bir zaman.
Ama bence gelmek istersin yani. <laughs>
Saçmalama.
Seni zorla götürürüm bak.
<laughs> Yok yok. Deli.
Ben bir kere daha düşünce gitmeliyiz.
Neymiş amına koyayım? Hadi gidelim tamam. <laughs> Razıyım tamam. Geliyorum da.
<laughs> Gidelim. Gidiyor muyuz ya?
Memene bakmış gibi oldum da bakmadım, hani kıyafetini inceliyordum.
Yok canım, bakabilirsin.
Yok yok. Olur mu öyle şey?
Bakabilirsin yani.
Pardon.
<laughs>
Şey oldu.
Ay. <laughs> Ay yavaş.
Şimdi peki ben sana desem ki bunların hepsi bir videoydu ve ben bir YouTuber'ım deseydim ne derdin?
Nasıl yani?
<laughs> Bunların hepsi bir video olduğunu söylesem, mesleğimin de YouTuber'lık olduğunu söylesem.
Şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Yok.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
İndirin beni.
Yine param var bak, yine param vardır.
<laughs> Ya. Yani neden ben? Neden ben yani?
Seni seçtim çünkü sen farklısın.
İnanamıyorum, hala inanamıyorum gerçekten.
Saçma, bu kadar da değiliz ya. Ama kızmadın video çektiğime.
Hayır, kızmadım yani. Kızmadım. <laughs>
Peki videoyu yayınlayabilir miyim sence?
Yani evet, yayınlayabilirsin, benim için sakıncası yok.
Ciddi misin?
Evet.
Kaldırmam videoyu.
Ha?
Videoyu kaldırmam.
Kaldırma, kalsın.
Anam bacımı video kaldırırsam.
<laughs> Tamam, kalsın. <laughs> Sakıncası yok.
Ya anam baban gelir, kaldırmam videoyu.
<laughs> Tamam, sakıncası yok.
Yayınlıyor videoyu ha.
Tamam.
Tamam at o zaman öyle yayınla.
Gel, gel. <laughs> Karşılığında <laughs> pırlanta.
Hadi.
Deniz Aksoy. YouTube'a doy, bir kadeh daha koy. Keyfini tat, sarıyor Deniz Aksoy.